Hayırlı günler diliyorum efendim. Yepyeni ve güzel bir canlı yayın sohbet videosuyla daha karşınızdayız. Yepyeni ve bir canlı yayın sohbet videomuza daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz e, daha önce ve sonuçları açıklanan ve bizlerin de çok büyük bir beklentisi olan E K P S S iki bin yirmi iki sınavı hakkında ilk kez canlı yayında bir sohbet videosu çekeceğiz. Biliyorsunuz uzun zamandır, e, neredeyse bir üç dört ay oldu. E, üç dört aydır E K P S S iki bin yirmi iki sınavı hakkında, e, son dakika gelişmeleri hakkında özel bir video çekmiyorduk. E, ve ilk kez canlı yayında, e, E K P S S iki bin yirmi iki sınavını ve E K P S S iki bin yirmi iki inşallah yapılacak olan birinci atamaların gündemini sizlerle birlikte değerlendirmiş olacağız. Tabii ki de öncelikli olarak yayınımıza e, katılan izleyicilerimize tekrar hoş geldiniz diyorum. E, sevgili izleyiciler, E K P S S iki bin yirmi iki sınavı biliyorsunuz, e, daha önce, e, yirmi dört Nisan iki bin yirmi iki Pazar günü yapılmıştı ve, e, sevgili izleyiciler sonuçları on sekiz Mayıs iki bin yirmi iki Çarşamba günü açıklanmıştı. Aradan geçen altı buçuk, altı, altı buçuk ay oldu neredeyse. Artık yedi aya doğru ilerliyoruz ve Kasım ayına girdik. Ee, büyük bir ihtimalle, e, E K P S S iki bin yirmi iki sınavının birinci, e, atamaları, e, yerleştirme tercihleri büyük bir ihtimal, e, büyük bir ihtimalle Aralık ayında yapılacak ama Aralık ayının hangi haftasında, birinci haftasında mı, ikinci haftasında mı veya son haftasında mı veya da üçüncü haftasında mı, e, yapılacak, bu, e, tam, e, tarihi olarak net bir şekilde, e, belli bir durum yok ama, e, büyük bir ihtimalle yüzde doksan dokuz diyorum ben artık, çünkü, e, Ocak ayına kalırsa eğer, e, atamaların daha zor olacağını düşünüyorum. Çünkü, e, biliyorsunuz iki bin yirmi üçte Haziran ayında seçim var. E, bu seçime kadar en az bir atamanın yapılması, e, bekleniyor ve planlanıyor. O yüzden dolayı yani artık ben gecikeceğini, e, ve atamaların Ocak ayına kalacağını düşünmüyorum. E, tabii ki de bu, e, atamalar yapılacak ve sonuçlar açıklanacak. Ardından yerleştirme işlemleri başlayacak derken neredeyse bir, e, Şubat, Mart ve Nisan ayını bulabilir. E, eğer birinci atamada, e, ismi çıkan kardeşlerimiz işe başlayacak olurlarsa eğer, inşallah ki olur. E, sevgili izleyiciler, büyük bir ihtimal, e, bu da, e, Şubat, Mart veya da Nisan ayını, e, kesin olarak bulabilir. Çünkü, e, sonuçlar, e, benim bildiğim kadarıyla eğer kural değişmediyse E K P S S'de E, sınavlardan e, sevgili izleyiciler bir ay sonra tabii ki de pandemi sürecinden dolayı bu e, geciken bir durum haline geldi iki yıldır özellikle. E, iki bin yirmi sınavından sonra biliyorsunuz atamalar artık geç bir tarihte yapılıyor e, ve ileriki tarihlere e, erteleniyor genel olarak. E, daha önceki E K P S S sınavlarında e, sonuçlar açıklandıktan bir ay sonra atama işlemleri gerçekleşip e, sonraki bir ay e, sonraki dönemde de E K P S S atama sonuçları açıklanıyor ve ondan sonra atama işlemleri yapılıyordu. Daha önce böyle bir kural vardı ama e, maalesef e, koronavirüs e, salgınının getirdiği bazı e, olumsuzluklar diyelim artık buna, atamaların biraz daha geç yapılmasına e, neden oluyor. E, ve atamalar geç yapılıyor artık. Yani e, şu an itibariyle normalde E K P S S atamalarının çoktan yapılıp artık e, yerleştirme sonuçlarının açıklanmasını ve bununla birlikte yerleşecek kardeşlerimizin yerleştiği bölgeleri e, ve illeri burada konuşuyor olabilirdik. Normalde bunları konuşuyor olacaktık ama E K P S S iki bin yirmi e, sınavından sonra ve E K iki bin yirmi dönemindeki koronavirüs salgınından dolayı ve getirdiği olumsuz e, olaylardan dolayı maalesef E K P S S iki bin yirmi sınavından sonra artık atamalar öyle kolay bir şekilde yapılmıyor ve e, biraz zaman alıyor. Hatta biraz değil, bayağı zaman alıyor. Çünkü aradan geçen neredeyse şu anda on sekiz Mayıs'tan itibaren hesap ettiğimizde Haziran, Temmuz, Ağustos'la birlikte üç ay oluyor. Eylül, Ekim, Kasım derken artık altı ay, altı ay oldu. E, sonuçlar açıklanalı ve zaten sınav e, yirmi dört Nisan'da yapılmıştı. Hani bakıldığı zaman aradan geçen çok uzun bir zaman var. Neredeyse biraz daha geç yapılsa atamalar e, bir seneyi bulacak e, atamaların yapılması ve sonuçların açıklanması. Ama e, tabii ki de bunda bizim yapabileceğimiz e, herhangi bir e, durum yok. Ne kadar CİMER'e yazsak da, ne kadar e, buradaki e, durumumuzu e, yani bakanlara, üst kurullara, işte Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na, ardından e, kamuoyu yaratsak bile e, sonuçta atamaları yapacak olan biz değiliz. Ö S Y M e, ve e, yapacak olan da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. E, Cumhurbaşkanımız yapacak sonuçta bu atamaları e, ve bu atamalarda e, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan sayesinde açıklanacak e, ve bununla birlikte atamalar e, ve atama sayıları belli olacak. Tabii ki de gönül ister ki her zaman e, bir an önce şu atamalar yapılsın, bizler de işimize başlayalım. E, tabii ki de e, bununla birlikte iş sahibi olalım e, ve gerçekten e, Bir an önce bu iş sahibiyle birlikte para kazanmaya çalışalım. Hayata e, tutunalım. Tabii ki de isteriz ama e, bazen e, çok istediğiniz şeyler hemen olmuyor. E, biraz beklemek gerekiyor. Tabii ki de e, burada da bekleyeceğiz artık. Yani e, keşke elimizden gelen bir şey olsa da atamalar hemen yapılsa ve bizler de atanabilsek. Ama dediğim gibi inşallah atamaların artık en kısa zamanda e, bir ay içerisinde en geç artık bir ay e, veya bir buçuk ay içerisinde ama Aralık ayı bitmeden e, yapılması bekleniyor artık. Hani e, benim duyumum şu anda öyle ama eğer bir değişiklik olmadıysa ve Ocak ayına kalmadıysa atamalar büyük bir ihtimalle Aralık ayının son gününe kadar yapılacak. E, ve Ocak ayının e, sonuna doğru veya da Şubat ayının başında da e, sevgili izleyiciler atama sonuçları e, ve atanan kardeşlerimizin isimleri açıklanacak ve bununla birlikte artık e, yerleşme e, süreci ve iş yerleri ve kamuda çalışacakları e, iş yerleri e, belli olmuş olacak. Yani bakıldığı zaman biraz meşakkatli bir iş olarak e, bu durumu nitelendirebiliriz ama e, şu an itibariyle e, maalesef elimizden gelen bir şey yok. E, beklememiz lazım, sabretmemiz lazım e, ve bununla birlikte e, ne demişler? Sabreden derviş muradına ermiş. E, eğer sabredersek muradımıza ereceğimizin farkına e, varmamız lazım diye düşünüyorum. E, yani bakıldığı zaman E K P S S iki bin yirmi iki sınavını biraz da konuşalım ve değerlendirelim. E K P S S iki bin yirmi iki sınavı gerçekten kendi açımdan baktığımda benim adıma güzel bir sınav e, dönemi oldu. E, sınavım güzel geçti ve e, seksen dört buçuk puan aldım. Tabii ki de seksen dört buçuk puan normalde bakıldığı zaman aslında eskiden e, bu puanı alsaydınız e, diyebilirdim ki e, çok güzel bir puanla birlikte atama şansınız daha yüksek. Ama e, maalesef şimdi öyle olmuyor. Çünkü e, artık E K P S S iki bin yirmi iki e, sınavı ile birlikte artık E K P S S sınavlarına e, olan rağbet gün geçtikçe, aylar ve yıllar geçtikçe her e, yapıldığı dönemde e, rağbet artmaya devam ediyor ve sınava giren e, ve sınavda başarılı olan öğrenci sayılarımızda da büyük bir rekabet var. E, başarıda büyük bir rekabet e, izliyoruz ve görüyoruz. O yüzden dolayı artık E K P S S De aldığınız puan en az, e, ben size şunu e, açık yüreklilikle e, doğruları söylüyorum. E, sevgili izleyiciler, en az doksanın üzerinde bir puan almanız lazım. Yani benim şu anda atanma ihtimalim e, nereden bakılırsa bakılsın e, yüzde, hadi diyelim yüzde yetmiş beş, yüzde seksen oranında, ama ve lakin şöyle bir durum var. Eğer ki e, yaptığınız tercihler de burada çok önemli. E, ne kadar e, yapacağınız e, şehir tercihleri ve bununla birlikte e, sevgili izleyiciler başarı sıralamanız gerçekten çok önemli. Ben hani ilk girdiğim sınavdaki puanımla ikinci girdiğim sınavdaki puanı kıyas ettiğimde ilk sınavdan seksen bir buçuk aldım. İkinci sınavdan da e, sevgili izleyiciler e, seksen dört buçuk puan aldım. Bakıldığı zaman arada iki puan, e, arada üç puanlık bir fark var. Ama tabii ki de üç puan deyip de geçmemek lazım. E K P S S'de bir puanın bile çok büyük bir önemi ve değeri olduğunu e, gördüğümüz ve e, inandığımız şu günlerde e, çok büyük bir e, değeri ve e, kıymeti var. Yani bakıldığı zaman ben ilk girdiğim sınavdaki başarılı sıralamama baktığımda e, bin üç yüz doksan sekizinci sıradaydım. E, ve şimdiki e, başarı sıralamama baktığımda ise bin yedi yüz kırk yedi veya kırk sekiz olması lazım. bin yedi yüz kırk sekizinci sıra, yani iki binlerin altına e, geriledim. Yani başarı sıralamasında daha üst seviyede bir e, başarılı sıralaması elde ettim. Ama ve lakin aldığım puan seksen beş puan. E, keşke e, doksanın üzerinde alsaydım dediğim bir sınavdı aslında. Hani doksanın üzerinde bir puan alsaydım eğer, e, tabii ki de atanma durumum daha iyi olabilirdi ve bununla birlikte e, daha da inancım artabilirdi. Ama benim şöyle bir inancım var. E, Cumhurbaşkanlığı seçimi var biliyorsunuz. E, Türkiye'nin yüzüncü yılında, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında, e, bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurulan Cumhuriyetimiz iki bin yirmi üç yılında seçime gidiyor biliyorsunuz. Cumhurbaşkanlığı seçimi olacak. Tabii ki de bu e, E K P S S atama durumları da e, bunda etkili olacaktır. Muhakkak atama sayılarının ben bu dönemde artacağını düşünüyorum. Çünkü giderek rağbet artıyor ve bütün engelli kardeşlerimiz artık iş sahibi olmak istiyor. O yüzden dolayı ben Cumhurbaşkanımızın bu konuda sessiz kalacağını düşünmüyorum. Bu konuya da e, el atacağını ve bu konuyla ilgili güzel çalışmalar yapacağını ve bununla birlikte atama sayılarının daha da artacağını düşünüyorum. En sonki yapılan e, biliyorsunuz e, on yedi Şubat'ta yapılmıştı atamalar herhalde bildiğim kadarıyla. Tarihini şu anda e, bayağı uzun bir dönem olduğu için unutuyoruz tabii ki de. E, büyük bir ihtimal on yedi Şubat'ta, on yedi Şubat iki bin yirmi iki gününde, yani E K P S S iki bin yirmi sınavının ikinci atamalarında e, atanan öğrenci sayısı iki bin dokuz yüz yirmi yedi kişiydi. Yani şu an dünkü gibi biliyorum. E, atama sayılarının rakamını iki bin dokuz yüz yirmi yedi kişiye ulaştı. Daha önce böyle bir rakam E K P S S atamalarında görülmedi. O yüzden dolayı bu rakamın ben üzerinde bir atamanın olacağını düşünüyorum. Hani üç bin, tam üç bin mi olur, dört bin mi olur orasını tam e, bilmiyorum. Ama ben iki bin dokuz yüz yirmi yedi kişi eğer bu dönemde atan, atanıyorsa e, tabii ki de bununla birlikte bu atamaların daha da artacağını ve bu sayıların daha da üst seviyeye çıkacağını düşünüyorum. Çünkü atamayı bekleyen bir sürü öğrencilerimiz var e, ve başarılı olan e, bir sürü öğrencilerimiz var ve iki bin yirmi üçte de çok önemli bir Cumhurbaşkanlığı seçimi var ve Cumhurbaşkanımız bu seçimi kaybetmemek için e, daha doğru bir tabirle e, tabii ki de bunu seçim vaadi olarak da nitelendirebiliriz. E K P S S atamalarının e, ben sayısının daha da artırılacağını düşünüyorum. Ki e, bu dönemde arttırılırsa iki bin yirmi üç yılında, yani iki bin yirmi üç yılında yapılacak olan ikinci atamada e, daha da fazla öğrenci sayısının e, yani atama sayılarının daha fazla olacağını ve engelli kardeşlerimizin daha fazla iş sahibi olacağını ve atama sayılarının daha da yüksek olacağını düşünüyorum ve inanıyorum. Dediğim gibi yani şu an itibariyle net bir gelişme yok, net bir bilgi yok. O yüzden dolayı şu an itibariyle şu tarihte yapılacak diye bir şey söyleyemem. Ama şunu bilmenizi isterim ki büyük bir ihtimalle Aralık ayında yapılacak. Hani bunu öylesine bir duyum olarak, yalan bir bilgi olarak söylemiyorum. Kendi bildiklerim de var bu konu hakkında. Çünkü ben de araştırıyorum. Yani E K P S S ile alakalı son dönemde çok da fazla araştırma yapmasam da hocalarımızdan, güvenilir kaynaktaki, güvenilir sitelerden izlediğim videolardaki hocalarımızdan aldığım bilgiye göre sevgili izleyiciler, E K P S S iki bin yirmi iki sınavının birinci atamaları, yani tercihleri büyük bir ihtimalle İnşallah Allah'ın da izniyle Aralık ayında kesin olarak yapılacak. Ama Aralık ayının şu gününde, şu tarihinde yapılacağını söyleyemem. Çünkü böyle bir e, tarih açıklanmadığı için ben de burada e, bu videoda sizlere yalan bir şey söylemek istemiyorum. O yüzden dolayı hayırlara e, vesile olmasını bu atamaların şimdiden temenni ediyorum. Artık az kaldı. Biraz daha sabredelim. Biraz daha dişimizi sıkalım. İnşallah bu atamalar yapılacak ve engelli kardeşlerimiz de en kısa zamanda atanacaktır diye ümit ediyorum ve böylelikle de e, bir canlı yayın sohbet videomuzu daha tamamlamış oluyoruz. Bu videoda kısa olarak E Kpss iki bin yirmi iki sınavı hakkında e, özel bir şekilde konuştuk ve iki bin yirmi iki E Kpss e, sınavının birinci tercih atamaları hakkında e, değerlendirmeler yaptık. Böyle güzel ve özel canlı yayın sohbet videolarının devamının gelmesini istiyorsanız eğer kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum efendim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.